Evet arkadaşlar, top nedir? Top ayakla oynanan bir oyunun simgesidir. Bu top futbol topunun örneğidir. Çeşit çeşit top vardır. Voleybol, basketbol, handbol. Bu top futbol topudur arkadaşlar. Peki futbol nasıl oynanır? Futbol 11'e 11 bir sahanın içinde iki kale, 11 adamın top koşturduğu bir sistemdir ve ayakla oynanır. Sadece kaleciler elle oynama hakkına sahiptir. Nasıl vurulur mesela topa? Topu alırsınız arkadaşlar. Şöyle yaparsınız. Pas atarsınız arkadaşlar. Ondan sonra şut vurmak istediniz diyelim. Bir vurursunuz öyle gol olur. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Yani sonra hareketler yapabilirsiniz. Mesela ben bir hareket göstereceğim size. Çok klas bir hareketti. Çok yetenekliyimdir burada. Pardon. Pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir kaza oldu. Tekrardan olacak. Tekrardan olacak. Bakın arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde flüt nasıl çalınır onu öğretmeyi istiyoruz. Flütümüz arkadaşlar notalıdır. Bunlar notalarımızdır. Flütü böyle tutarız arkadaşlar. Ses kontrolü yapıyoruz arkadaşlar. Ha, pardon, burayı kapatıyormuşum arkadaşlar, o yüzden çalmıyormuş. Bu benim bestem arkadaşlar. Çok güzel çaldığıma eminim. Sizin de beğeneceğinize eminim. Yani flüt böyle çalınıyor işte arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde notaları öğreteceğim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Devam et. Çek bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi size saksılarımızı tanıtıyoruz. Rengarenk saksılar. Bunlar nedir? Saksıdır arkadaşlar. Yapaylarımız çiçektir arkadaşlar. Saksı mıdır? Çiçekti galiba arkadaşlar. Rengarenktir. Güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Fiyatlarını bilmiyorum ama güzel. Kullanın. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar.
Biraz duygulandım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu benim en sevdiğim eserlerimden. Bunun yazarı benim arkadaşlar, Sefiller. Yani sefaletin sefaletliğini gördüm, o yüzden yazarı benim. Yani arkadaşlar kitap nasıl okunur videosu çekiyoruz bugün. O yüzden size şöyle başlıyorum. Evet, kitabımız arkadaşlar şöyle. Tutarız kitabı. Kapağını açarız. Sefilleri görürüz. Tabii beni de görün. Başlangıcı okumamıza gerek yok arkadaşlar. Ön sözü geçelim. Hemen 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 geçelim. Pardon arkadaşlar, bu kitapta ön söz yokmuş zaten. Başlıyoruz. Kitap şöyle okunur arkadaşlar. 1815 yılında Ekim ayı. Adam sessizce yürüyordu. Kitap böyle okunur arkadaşlar. Bitti. Teşekkür ederim. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Öptüm. Bye.